Herkese merhaba arkadaşlar, Netler Cepte'ye hoş geldiniz. T Y T Matematik kitabının işçi problemlerine geldik. İlk sorumuzla başlayabiliriz. Birinci sorumuzda Ali bir işin üç bölü beşini on beş saatte yapabilmektedir. Buna göre Ali işin tamamını kaç saatte yapar? Ali'nin iş yapma kapasitesine A diyeyim. Bu işin üç bölü beşini ne yapıyormuş? on beş saatte yapıyormuş. üç ile on beşi sadeleştirdim. beş. beş ile beşi çarpmam lazım. A'yı buradan yirmi beş olarak buluyorum. Demek ki Ali yirmi beş günde yapabilirmiş. Pardon, yirmi beş saatte yapabilirmiş. Cevabımız C olarak bulunuyor. Geldik ikinci sorumuza. Temel bir işin bir bölü ikisini altı günde. Şimdi Temel'in iş yapmasını bulalım. Temel'in bir bölü ikisi neymiş? altı günde yapıyormuş. O zaman Temel bunu on iki günde bitirebilir. on iki günde bitirebilir diyebiliriz. Dursun ise aynı işin bir bölü dördünü dokuz günde bitirebiliyor. Hemen yazalım. Dursun çarpı bir bölü dört eşittir dokuz olarak yazdım. Buradan da Dursun'u kaç buluyorum? dokuz kere dört otuz altı, otuz altı olarak buluyorum. Bu iki arkadaş beraber çalıştıklarında aynı işi kaç saatte bitirirler? Şimdi Temel on iki saatte bitiriyormuş. O zaman saatlik olarak gidelim. bir saatte bir bölü on ikisini bitirir. Dursun ise bir saatte bir bölü otuz altını bitirir diyebilirim. Bunu üç ile genişletirsem eğer üç bölü otuz altı artı bir bölü otuz altı olacaktır. Paydalar aynı, üstler toplanır. dört bölü otuz altı. Eğer bu şekilde tek kesir halinde bulduysanız bunu ters çevirin ya da bunu dört bölü otuz altı eşittir bir bölü t'ye eşitleyin. Buradan ne yapabilirsiniz ya da ters çevirerek de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi t eşittir otuz altı bölü dört oluyor. Yani dokuz olarak bulunuyor. Demek ki dokuz saatte bitirirler. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuzdayız. İki boya ustasından birincisi saatte on metrekare, ikincisi saatte on beş metrekare duvar boyuyor. Aynı anda işe başlayan ustalardan birincisi seksen metrekare duvar boyadığında ikinci ustanın boyaması gereken yüz altmış beş metrekare duvar daha olduğu görülüyormuş. Gördüğünüz gibi birinci usta saatte on metrekare boyuyor, on metrekare. Diğer usta da on beş metrekare boyuyormuş. İlk usta seksen metre duvar boyadığında seksen metrekare duvarı kaç saatte boyar? bir saatte on metrekare boyuyorsa tabii ki de sekiz saatte boyar. Doğru mu? Yani sekiz saat sonra seksen metrekareyi boyayacak. Peki on beş metrekare bir saatte boyayan usta sekiz saatte ne kadar boyar? yüz yirmi metrekare boyar diyebiliriz. Tabii bu durumda ne oluyormuş? Birinci usta seksen metrekare duvarı boyadığında ikinci ustanın daha boyaması gereken yüz altmış beş metrekare daha duvar varmış.
O zaman bunu da hesap etmemiz lazım. Hemen yüz altmış beşi geliyoruz, on beşe bölüyoruz. Kaç saatte bitirir diye bunu çekiyoruz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. X burada yüz altmış beş burada X'tir. X nedir? Yoldur. on beş nedir? Hızdır. Yani V'dir. Bölüyoruz. Neyi buluyoruz? Zamanı buluyoruz. Burada da aynı şekilde zamanı bulacağız. yüz altmış beş bölü on bir T'dir. Yani on bir'dir diyebiliriz. Demek ki daha on bir saatlik iş varmış. O zaman on bir saat çalışması lazım. on bir saat çalıştığı zaman yüz altmış beş metrekare ikinci usta bitirdi ve iş bitmiş oldu. Peki birinci usta on bir saatte ne kadar yapacak? yüz on metrekare boyayacak. Yani toplam iş bitmiş olacak. Bize de neyi soruyor? Toplam kaç metrekare duvar boyamışlardır diye soruyor. Toplarsak kaç yapıyor? Burası yüz doksan metrekare yapıyor. Burası ise topladığımız zaman iki yüz seksen beş metrekare yapıyor. Bu ikisini de topladığımız zaman cevabımız dört yüz yetmiş beş metre olarak bulunuyor. Yani cevabımız E seçeneğidir. Dördüncü sorumuzdayız. İki işçiden birincisi bir işi on iki günde, ikincisi ise aynı işi yirmi dört günde bitirebilmektedir. İki işçi birlikte aynı işi bitirdiklerinde işin kaçta kaçını ikinci işçi bitirmiş olur? Bu soru aslında şu şekilde çözülüyor. Hani bir günde ne kadar yapılır diye düşünüyorduk. bir bölü on ikisi. İkinci işçi ne kadar yapacak? bir bölü yirmi dördünü yapacak diyebiliriz. Paydalarını eşitliyorduk genellikle, bu şekilde yapılıyor. Paydalarını eşitledik. iki bölü yirmi dört artı bir bölü yirmi dört şeklinde bırakalım. Şimdi burasını hangi işçi yapıyor? Birinci işçi yapıyor. Burası birinci işçiye ait. Burası da ikinci işçiye ait. Şimdi ben burada bunları toplayıp işin kaçta kaçını, işin toplamını kaç günde bitirdiklerini bulabilirim. Doğru mu? İşin kaç günde bitirebildiklerini bulabilirim. Şimdi ben bunları toplayıp işin kaç günde bitirebildiklerini bulabilirim. Ama bana diyor ki işin kaçta kaçını ikinci işçi bitirmiş olur diyor. Gördüğünüz gibi paydalar aynı. İkinci işçi bir birim iş yaparsa birinci işçi iki birim iş yapıyor. Yani bir bölü bir artı iki şeklinde yazıyorum. Buradan bir bölü üç olarak buluyorum. Yani işin bir bölü üçünü ikinci işçi bitirmiştir diyebilirim. Yok hocam ben bu şekilde yapmayacağım, toplayacağım, çarpacağım, hepsini o şekilde yapmak istiyorum diyorsan da ne yapabilirsin? Bunları topladık. üç bölü yirmi dört ters çeviriyorduk kaç günde bitirebildikleri için. yirmi dört bölü üçten sekiz günde bu ikisi bitirebilir diyoruz. sekiz ile çarptığımız zaman ikinciyi sekiz bölü yirmi dört olarak buluyoruz. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman cevabımız da bir bölü üç olarak bulunuyor. Yani ikinci işçi bir bölü üçünü bitirmiştir diyebiliriz.
Beşinci sorumuzdayız. Tarık bir işin önce bir bölü dördünü beş saatte bitiriyor. Eğer böyle devam ederse kaç saatte bitirecek? Hemen T'yi yazdık. Tarık çarpı bir bölü dört eşittir beş. Tarık eşittir yirmi saatte bitirebilir diyebilirim. İşin tamamını on yedi saatte bitirdiğine göre Tarık işin geri kalan kısmında hızını kaç katına çıkarmıştır? Şimdi Tarık ne yapacak? bir bölü dördünü değil de üç bölü dördünü yapacak. Toplam on yedi saatte bitiriyormuş. beş saatini zaten bir bölü dördünde harcadı. Yani on yedi eksi beş yapıyorum ve kalan sürem on iki saat olarak bulabilirim. Yani Tarık ne yapıyor? üç bölü dördünü yapıyor işin ve bunu on iki saatte bitiriyor. Doğru mu? üç ile on ikiyi sadeleştirdim. dört. T eşittir dört çarpı dörtten kaç oldu? on altı olarak bulundu. Yani yirmi saatte bitirirken on altı saate kadar hızlanmıştır. Şimdi ne kadar hızlandığına bakalım. on altı çarpı x eşittir yirmi yapıyorum. X'i de buradan kaç buluyorum? yirmi bölü on altı, yani dörde bölersem beş bölü dört olarak bulunuyor. Cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuzdayız. Bir işi Recai ve Sezai birlikte on günde bitirebiliyor. İkisi birlikte yedi gün çalıştıktan sonra Recai işi bırakıyor. Geriye kalan işi Sezai tek başına on iki günde bitirdiğine göre Recai tüm işi tek başına kaç günde bitirebilir? Şimdi on günlük işimiz var, doğru mu? on günde bunlar birlikte çalışsaydı bitirirlerdi. Ama sadece yedi gün çalışmışlar. Yani ikisinin birlikte çalışacağı üç gün kalmış. Ama bu üç günlük süreyi sadece Sezai başlamış ve işi yapmış. üç günlük süreyi on iki günde yapmış ama başarmış. Demek ki bir gün çalışsaydı, yani veya bir günde dört günlük veya dört günde bir günlük iş yapmıştır denilebilir. Eğer Sezai dört gün çalışırsa ikisinin yaptığı bir güne eşittir diyebiliriz. Peki bu aradaki üçlüyü, yani arada ne fark var? üç fark var. Bu aradaki üçlüyü kim yapıyordu? Tabii ki de işi bırakan Recai yapıyordu. Şöyle yazmamız lazım o zaman. Recai bir işin üç bölü x'ini yaparsa Sezai de bir bölü x'ini yapar diyebiliriz. Bu şekilde yazabiliriz. İsterseniz de burada dört günde birlikte yaptıkları bir günü Sezai dört günde yaptığı için birlikte yaptıkları on günü Sezai kırk günde yapabilir de diyebilirsiniz. kırk günde yaptığı için hemen buraya yazabilirsiniz. Yani bir günde işin kaçta kaçını yapacaktır? bir bölü kırkını yapacaktır. Artı diyorum, Sezai ne kadarını yapacaktır? üç bölü kırkını yapacaktır. Buradan bir sağlama yapalım hemen. Dediklerimiz doğru muymuş? Ne oldu? dört bölü kırk oldu. Ters çevirdiğimiz zaman kırk bölü ondan kırk bölü dörtten on olarak bulundu. Gördüğünüz gibi on günde bitirebilirler demiştik zaten. Hemen buraya Recai'yi yazıyorum. Buraya da Sezai'yi yazıyorum. Sezai üç bölü kırk günde bitirir. Yani biz bunu ters çevirseydik Normalde Sezai tek başına yapsaydı bu işi kırk bölü üç günde bitirecekti. kırk bölü üç şıklarda var mı? Evet var. Cevabımız E olarak bulunacak. Sezai dedim galiba. Recai diyecektim. Sezai dedim. Cevabımız kırk bölü üçtür. Yedinci sorumuzdayız. üç işçiden birincisi bir işin iki bölü üçünü sekiz günde. Hemen burada duruyorum. Bu birinci işçiye de A diyorum. A işçisi iki bölü üçü ne yapıyormuş? sekiz günde bitiriyormuş. Hemen iki ile sekizi sadeleştirdim. dört, dört ile de üçü çarptım. A eşittir on iki olarak buldum. Yani on iki günde bitirebilir hepsini. İkinci işçi üç bölü dördünü altı günde. İkinci işçiye de B diyelim. üç bölü dördünü altı günde sadeleştirmeleri yapalım ve B'yi buradan sekiz olarak bulalım. Geldik üçüncüye yani C'ye. C'nin beş bölü sekizi eşittir on beş diyorum. Sadeleştiriyorum ve C'yi yirmi dört olarak buluyorum. Üçü birlikte aynı işin yarısını kaç günde bitirirler diye soruyor. Bunları alt alta yazmam lazım. Yani A işçisi bir günde bir bölü on ikisini, B işçisi bir bölü sekizini, C işçisi ise bir bölü yirmi dördünü yapar. Hepsinin paydası aynı olması için burayı iki ile burayı üç ile genişletiyorum. Ne olacaktır? iki artı üç artı bir olacaktır. Bölü paydamız da yirmi dörttür. Burayı da düzenlediğimiz zaman altı bölü yirmi dört oluyor. Bunu ne yapalım? Ters çevirelim. yirmi dört bölü altıdan işin tamamını dört günde bitirebilir diyebiliriz. Yarısını sorduğu için dört bölü ikiden iki olarak buluruz. Cevabımız B seçeneğidir. dörtte birini sorsaydı da dörde bölecektik ve cevabımızı bir olarak bulacaktık. sekizinci sorumuzdayız. Bir usta bir işi tek başına dokuz günde, bir çırak aynı işi tek başına on iki günde bitirebilmektedir. Burada duralım. dokuz günde bitiriyorsa bir günde bir bölü dokuzunu yapar. Çırak ise bir bölü on ikisini yapar diyebilirim. İkisi birlikte işe başladıktan üç gün sonra usta işi bırakıyor ve kalan işi çırak tek başına bitiyor. Usta ve çırak bu işten kazanmış oldukları sekiz yüz yirmi beş T L'yi yaptıkları iş miktarı ile orantılı olarak paylaştıklarına göre aldığı ücret, ustanın aldığı ücret ne kadardır? Şimdi usta üç gün çalıştığı için işin kaçta kaçını yapmıştır? üç bölü dokuzunu yani bir bölü üçünü yapmıştır diyebiliriz. İşin bir bölü üçünü yaptıysa paranın da bir bölü üçünü yiyecek. Yani sekiz yüz yirmi beş çarpı bir bölü üç buradan da kaç yapıyor? iki yüz yetmiş beş yapıyor. Cevabımız A seçeneği olacak. İstersen burayı tamamlayabilirdin ama gerek yok. Yine biz yapalım burayı anlamayan arkadaşlar için. üç gün bunlar çalışsın. üç bölü dokuz artı üç bölü on iki olacak. Paydaları düzenleyelim. bir bölü üç artı bir bölü dört. dört ile genişlettim. üç ile genişlettim. Gördüğün gibi hızlıca yazıyorum. yedi bölü on iki şeklinde yazılacak.
Yani üç günde işin yedi bölü on ikisini bitirecekler. Kalan iş, kalanı yazalım. Kalan ne olacaktır? beş bölü on iki olacaktır. Çırak da bir bölü on ikisini kullandığı için beş bölü on ikisini beş günde bitirir diyebilirim. beş günde. Peki çırak toplam ne kadar iş yapmış? Yani ne kadar çalışmış? sekiz gün çalıştı değil mi? beş gün ustanın haricinde çalıştı. üç günde ustayla birlikte çalıştı. Toplam sekiz. Yani sekiz bölü on ikiyi yazıyorum. Buradan da dörde bölersem eğer iki bölü üç oluyor. Çırak da gördüğünüz gibi iki bölü üçünü yapmıştır. sekiz yüz yirmi beşin iki bölü üçünü bulduktan sonra çırağa düşen miktarı bulursunuz. Çırağı bulduğumuzu düşünelim. sekiz yüz yirmi beşten de çırağı düşürürsek, buraya çırak yazalım. sekiz yüz yirmi beşten de çırağı çıkartırsak ustayı bulabilirdik. Bu şekilde uğraşmadık da direkt buradan cevabımızı çıkardık. Dokuzuncu sorumuzdayız. Serkan ile Serdar'ın bir işi bitirme süreleri sırasıyla iki ve üç sayılarıyla ters orantılıdır. İkisi birlikte bir işi yirmi dört günde bitirdiklerine göre Serdar bu işi tek başına kaç günde bitirir? Ters orantı bildiğiniz gibi çarpma demek ve bunlar aynı oldukları için, aynı harfle başladıkları için buna A, buna da B diyorum. A çarpı iki eşittir üç çarpı B şeklinde yazabilirim. Yani bunları da bir sabite eşitlemek istersem altı K diyorum. A sayısı üç K ise B sayısı da iki K oluyor. Hemen bunları yazalım. A yani Serkan bir işi üç K günde bitirir. O zaman bir günde bir bölü üç K'sını yapar. Artı diyorum. Serdar ise bir işi iki K günde bitirir. O zaman bir bölü iki K'yı bu şekilde yazıyorum. Burayı düzenlemek gerekirse iki ile genişlettim. üç ile genişlettim. iki bölü üç K pardon altı K artı üç bölü altı K yani beş bölü altı K oldu. Bildiğiniz üzere bunu ters çevirip kaç günde bitireceklerini buluyorduk. O zaman altı K bölü beş yapıyorum ve kaç günde bitireceklerini eşitliyorum. yirmi dört günde bitirdikleri için yirmi dörde eşitledim. altı ile yirmi dört sadeleşti, dört kaldı. beş ile de dördü çarptım, K'yı yirmi olarak buldum. Serdar bu işi tek başına kaç günde bitirir diyor. Serdar neydi? B'ydi. B de iki K olduğuna göre iki çarpı yirmiden kırk günde bitirir diyebilirim. Cevabım A seçeneği olarak işaretlendi. onuncu sorumuzdayız. Çalışma hızları oranı üç bölü dört olan iki kişi birlikte bir işi otuz altı günde yapabilmektedir. Hızları oranını verdiği için biz buraya K sabitini ekleyelim. Bir günde A kişisi olsun şu üç K'lık, B işçisi olsun dört K'lık. Bir günde A işçisi ne kadar iş yapar? bir bölü üç K'lık iş yapar. B işçisi ise bir bölü dört K'lık iş yapar. Hocam bunu nasıl çevirdiniz buraya dersen de şudur. Çalışma hızları oranın diyor. Yani A işçisi bölü B işçisi eşittir üç bölü dört dedim. A işçisi üç K hızıyla çalışıyor. B işçisi dört K Hızıyla çalışıyor. Ya da ne diyebiliriz? Bu üç K günde bitiriyor, bu dört K günde bitiriyor diyebiliriz. Ne yapıyorduk? Eğer burası otuz olsaydı bir bölü otuz yapıyorduk. Bir günde yapabileceği işi. Burada da üç K olduğu için bir bölü üç K yapıyoruz ve bu şekilde yazıyoruz. Geldik bunları düzenlemeye. Şurayı dört ile genişlettim. Buraya üç ile genişlettim. dört artı üç bölü on iki K oldu. Burayı da düzenlersek yedi bölü on iki K olarak yazıyoruz. Ne diyor? Buna göre yavaş olan işçi bu işi tek başına kaç günde bitirebilir diyor. Ve bize bunların birlikte otuz altı günde bitirdiklerini söylüyor. Ne yapıyorduk? Bunu ters çeviriyorduk ve kaç günde bitireceklerini buluyorduk. Yani on iki K bölü yedi ifadesi otuz altıya eşit diyebilirim. on iki ile otuz altı sadeleşir. Buraya üç yazılır. K ifadesi de buradan yirmi bir olarak bulunur. Peki yavaş olan hangisidir? Tabii ki de büyük olandır. Yani dört K olandır. dört ile yirmi biri çarparsam seksen dört yapar. üç ile yirmi biri çarparsam altmış üç yapar. Biri altmış üç günde bitirebilir. Biri seksen dört günde bitirebilir. Tabii ki de yavaş olan daha geç bitireceği için seksen dört olarak cevabımızı işaretliyoruz. on birinci sorumuza geldik. Mehmet, Nurten ve Murat yukarıdaki puzzle'ı yapacaklardır. Mehmet bu puzzle'ın iki bölü yedisini altı dakikada, hemen yazalım. Mehmet iki bölü yedisini ne yapıyormuş? altı dakikada yapıyormuş. iki ile altıyı sadeleştirdik. Buraya üç yazdık. Mehmet demek ki yedi çarpı üçten yirmi bir dakikada bu puzzle'ın tamamını yapabilir. Devam ediyorum. Nurten iki bölü üçünü on dakikada tamamlamış. Nurten iki bölü üçünü on dakikada tamamlamış. Şöyle sadeleştirelim. üç ile de beşi çarpalım. Nurten on beş dakikada bu puzzle'ı tamamlar diyebiliriz. Üçü birlikte puzzle'ın tamamını yedi dakikada bitirebildiğine göre Murat tek başına kaç dakikada bitirir? Murat'a x diyelim. Bunları yazıyorum. yirmi bir dakikada yaptığı için bir dakikada bir bölü yirmisini yapar. Artı diyorum. Nurten bir dakikada bir bölü on beşini yapar. Murat ise bir dakikada bir bölü x'ini yapar diyorum. Ve bunu kaça eşitliyorum? bir bölü t'ye. bir bölü t'ye, yani t süresi de yedi dakika olduğu için yediye eşitliyorum. Hocam bu bir bölü t muhabbeti ne? Şu mesela bir işi on iki günde bitirebiliyorsa ne yapıyorduk? bir bölü on iki yapıyorduk. Bunu ters çevirdiğimiz zaman on ikiye eşit buradan geliyordu. Yani biz bu ifadeleri toplayıp ters çevirdiğimiz zaman yediye eşitleyeceğimize biz buradaki yediyi ters çevirip bir bölü yedi şeklinde yazmış olduk. Şimdi burayı düzenleyelim. Buraya geldim. Veya düzenlemeden önce şu iki ifadeyi bu tarafa atalım. Yani bir bölü x ifadesi eşittir bir bölü yedi eksi bir bölü yirmi bir eksi bir bölü on beş olsun.
Şimdi düzenleyelim, payda genişletelim. yedi var, yirmi bir var, on beş var. Bu yirmi bir nedir? üç çarpı beştir. on beş nedir? üç çarpı, pardon bu yirmi bir üç çarpı yedi, on beş üç çarpı beştir. Bunları yazdık. Şimdi eksik olanları yazmamız lazım. yedide ne eksik? üç çarpanı eksik. Bir de beş çarpanı eksik. O yüzden burayı on beş ile genişletiyorum. Burada ne eksik? beş çarpanı eksik. beş ile genişletiyorum. Burada ise yedi çarpanı eksik. yedi ile genişletiyorum. bir bölü x ifadesi neye eşit oldu? on beş bölü yüz beş eksi beş bölü yüz beş eksi diyorum yedi bölü yüz beşe eşit oldu. Aynı paydada yazarsak ve çıkartırsak on beşten beş çıkarsa on, üç çıkarsa da yedi çıkarsa da üç kalır. Yani bir bölü x ifadesi üç bölü yüz beşe eşit. Hemen bunları ters çevirelim. Nasıl yukarıda ters çevirebiliyorsak burada da ters çevirebilmemiz lazım. Şöyle ters çeviriyoruz. X ifademiz ne oluyor? yüz beş bölü üç oluyor. yüz beş bölü üç de otuz beşe eşit. Yani Murat otuz beş dakikada bu puzzle'ı tek başına tamamlayabilir diyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. on ikinci sorumuza geldik. altı usta ve sekiz çırak bir işi altı günde, beş usta ve dört çırak aynı işi sekiz günde bitirebiliyor. Şimdi altı usta yerine aynı usta altı kat hızla çalışsa ne olur? altı bölü U olmaz mı? Yani bir günde normalde bir bölü U'sunu yaparken altı hızla çalışınca altı bölü U yapar. Yani altı ustalık iş yapınca altı bölü U'lu iş yapar diyebiliriz. sekiz çırak için de aynısını diyelim. sekiz bölü çırak. Peki hocam neden buraya altı U, buraya sekiz Ç diyerek toplayıp altı güne eşitlemediniz? Çünkü bunlar arasında doğru orantı vardır. Burada ters orantı oluyor. Yanlış yapmış oluruz. O yüzden şöyle geriye alalım. Bu şekilde yapmıyoruz. Biliyorsunuz bölme işlemi yaparak cevabımızı buluyoruz. Yani bu şekilde yazıyoruz. altı günde yapıyorsa bunu da bir bölü altı şeklinde yazmamız gerekiyordu. Aynı işlemi burada yapıyorum. beş usta var. beş bölü U artı diyorum dört çırak var. dört bölü Ç şeklinde yazdık. Buradaki dört ile umarım Ç karışmaz. Ç payda da dört de yukarıda. Bu da sekiz günde bitirebiliyormuş. Bunu da bir bölü sekize eşitliyorum. Şimdi gelelim bunları çözmeye. İsterseniz çözmeden önce şunu yapabilirsiniz. Burada sekiz bölü Ç var. Burada dört bölü Ç var. Bunu eksi iki ile çarpabilirsiniz. Eksi iki ile çarpalım. Eksi on bölü U eksi sekiz bölü Ç eşittir. Eksi iki bölü sekiz olur. Değil mi? Burada eksi sekiz bölü Ç oldu. Burada sekiz bölü Ç oldu. Topladığım zaman bunlar gidecek. Sadece ustalar kalacak. Buradan da ustanın Ne kadar hızlı çalıştığını bulmuş olacağım. O zaman şurayı bir sileyim. Şurayı sildim. Buradaki yani alttaki ifadeyi de yukarıya taşıyayım. Şöyle yukarıya taşıdık bu ifademizi ve bunları topluyoruz. Topladığımız zaman bunlar gitti. Burada ne kaldı? Eksi on bölü u artı altı bölü u eşittir diyorum. bir bölü altı eksi iki bölü sekiz kaldı. Düzenliyorum burayı. Eksi dört bölü u eşittir diyorum. Burayı da paydasını genişletelim. dört ile genişlettim. Burayı da üç ile genişlettim. Yani dört bölü altı değil artık yirmi dört oldu. Eksi diyorum altı bölü yirmi dört şeklinde yazdım. Hemen düzenliyorum. Eksi dört bölü u'muz var. Eksi dört bölü u eşittir diyorum. Buradan dörtten altı çıkarsa eksi iki kalır. Eksi iki bölü yirmi dört şeklinde yazdım. Eksileri artık artı yapayım şu şekilde. iki ile dördü sadeleştireyim. iki kaldı. Yani iki bölü u ifademiz bir bölü yirmi dörde eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak u ifademiz kırk sekize eşit oluyor. Demek ki usta kırk sekiz günde bu işi halledebiliyormuş. Şimdi çırağa gelelim. Çırağı bulma vakti geldi. Hemen burada kırk sekizimizi yazıyoruz. altı bölü kırk sekiz artı sekiz bölü ç eşittir bir bölü altı. altı bölü kırk sekiz neye eşittir? Her tarafı altıya bölersem bir bölü sekize eşittir. Bu bir bölü sekizi de karşıya fırlattık. sekiz bölü ç ifademiz bir bölü altı eksi bir bölü sekize eşit oldu. Burayı dört ile burayı da üç ile genişlettik. Yani sekiz bölü ç eşittir dört eksi üç bölü yirmi dört oluyor. Yani sekiz bölü ç ifademiz, fazla uzatmayalım, bir bölü yirmi dörde eşit. Hemen ç'yi de buradan buluyoruz. sekiz çarpı yirmi dörttür. İçler dışlar çarpımı yaparsak. sekiz çarpı yirmi dört de yüz altmış, otuz iki daha yüz doksan ikiye eşit. Yani çırak yüz doksan iki günde bitirebilirmiş. Tamam, bunları bulduk. İyi güzel hoş ama ya-, kal-, yazacak yerimiz kalmadı. Şurayı silelim isterseniz. Şöyle şurayı ben siliyorum. Artık işlemimi buraya yapıyorum. Şunları sildik. İşlemimi buraya yapabiliriz. Şöyle kırmızıyı aldım. Bir usta dört gün. Yani dört bölü usta da kırk sekiz günde bitirebildiği için dört bölü kırk sekiz oluyor. Çırak sekiz gün, sekiz bölü yüz doksan iki. İsterseniz bunu sekiz çarpı yirmi dört ya da dört çarpı kırk sekiz şeklinde yazabilirsiniz. dört çarpı kırk sekiz yazdım. İşin kaçta kaçını bitirirler. Hemen burada payda genişletelim. dört ile genişletirsem on altı artı sekiz bölü dört çarpı kırk sekiz oluyor. Yani yirmi dört bölü dört çarpı kırk sekiz. yirmi dört ile kırk sekizi sadeleştirdim. Buraya iki yazdım. bir bölü dört çarpı ikiden sekiz oldu. Demek ki ikisi bu şekilde çalışırsa, çalışırsa işin bir bölü sekizini bitirebilirmiş.
on üçüncü sorumuza geldik. Çiğdem bir işi tek başına iki x günde, Didem aynı işi tek başına üç x bölü iki günde yapabiliyor. Ne yapıyorduk? bir bölü halinde bu ifadeleri yazıp topluyorduk. iki x günde bitirebildiği için bir bölü iki x şeklinde yazdım. Artı diyorum. Didem ne yapıyor? üç x bölü iki günde bitirebildiği için bir bölü üç x bölü iki şeklinde yazabiliriz. İkisi birlikte aynı işi x eksi dört günde yapabildiklerine göre Çiğdem bu işin yarısını kaç günde bitirir? Şimdi burayı düzenleme vakti geldi. Ne oldu? bir bölü iki x artı iki bölü üç x şeklinde yazıldı. Eşittir diyorum. Bu işi toplam x eksi dört günde bitirebildikleri için bir bölü x eksi dördü buraya yazmak zorundayım. Burayı üç ile burayı da iki ile genişletiyorum. üç artı dört bölü altı x oluyor ve bu ifademiz bir bölü x eksi dörde eşit. Düzenleyip içler dışlar çarpımı yapacağız. Burası yedi. Şöyle şuraya yazayım. yedi bölü altı x eşittir bir bölü x eksi dört. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabiliriz. altı x eşittir yedi x eksi yirmi sekiz oldu. altı x'i buraya, yirmi sekizi buraya sallarsak x'i yirmi sekiz olarak buluyoruz. Bize Çiğdem'in işin yarısını kaç günde bitirebileceğini soruyor. İşi tek başına iki x günde bitiriyorsa yarısını x günde bitirir. X ise yirmi sekiz olduğu için cevabımız E olarak işaretlenir. on dördüncü sorumuzdayız. Bir duvarı Ayhan on beş günde, Burhan yirmi dört, Cevdet ise on sekiz günde örebiliyormuş. üç kişi bu işi eşit olarak bölüşüp aynı anda çalışmaya başlamışlar. Buna göre Ayhan kendi işini bitirdiğinde Burhan ve Cevdet kendi işlerini tamamlamak için toplam kaç gün daha çalışırlar? Şimdi Ayhan on beş günde bitirebildiği için bir günde bir bölü on beşini bitirir. Burhan bir bölü yirmi dördünü bitirir. Cevdet ise bir bölü on sekizini bitirir bir günde. Bize bunlar işi bölüştüğü için ne yapacak? Bu işin bir bölü üçünü yapacak. Bu bir bölü üçünü yapacak. Bu da bir bölü üçünü yapacak. Peki Ayhan işin bir bölü üçünü kaç günde bitirir? Hemen şurayı beş ile genişletiyorum. Yani ikisini de beş ile genişletirsem beş bölü on beş olur. Buranın ikisini de sekiz ile genişletiyorum. sekiz bölü yirmi dört oldu. Buranın ikisini de altı ile genişletiyorum. altı bölü on sekiz oldu. Gördüğünüz gibi paydalar aynı. Yani üstleri, yani pay kısımlarını kaç yapmam gerektiğini buradan bulmuş oldum. Ayhan kaç gün çalışması lazımmış? beş gün çalışması lazımmış. Burhan'ın işin üçte birini bitirebilmesi için sekiz gün çalışması lazımmış. Cevdet ise gördüğünüz gibi altı gün çalışması lazımmış diyebiliriz. Ya da bunları üçe bölerek de yapabilirdiniz. Bunları bulduk. Bize diyor ki Ayhan işi bitirdiği zaman ek olarak bunlar kaç gün daha çalışırlar? Gördüğün gibi Burhan kaç gün daha fazla çalışacak? üç gün çalışacak. Cevdet ise kaç gün çalışacak? bir gün çalışacak. Hocam bunlar aynı gün çalışsa En fazla bu çalışmış oluyor. Yani cevabımız üçtür diyemezsin. Sana bunları ayrı ayrı toplamını istiyor. Topladığımız zaman cevabımız dört oluyor. Cevabımız D olarak işaretleniyor. Geldik on beşinci sorumuza. Son sorumuzdayız. Eşit kapasiteli A tane işçi günde T saat çalışarak X metrekare halıyı yirmi dört günde örmektedir. Bu tarz sorularda yapılan iş bölü geri verilen ifadeler. Yapılan iş nedir? X metrekare halı. O yüzden X metrekare halıyı yazdım. Bölü diyorum. A tane işçimiz var. T saat çalışıyor ve yirmi dört günde örüyor. Bu şekilde yazdık. Eşittir diyorum. Kapasiteleri yüzde yirmi artırılmış. yüzde yirmi arttırmak ne demek? yüzde yirmi, yirmi bölü yüz demek. Bunu yirmiye bölersem bir bölü beş demek. Normalde kapasiteleri bir ise artık bir bölü beş daha ekleniyor. Yani altı bölü beş çarpı işçi sayısı oluyor. Bu şekilde kapasitelerini bulmuş olduk. altı bölü beş. Şimdi yazıyorum. Kapasiteleri yüzde yirmi arttırılmış. Yazıyorum. altı bölü beş çarpı diyorum. A bölü üç işçimiz varmış. A bölü üçümüzü yazdık. dört T saat çalışacaklarmış. dört T'yi yazıyoruz. iki x metrekare halı varmış. iki x metrekare halı kaç günde örerler diye soruyor. Burada bir de soru işaretimiz var. Burada eksik bilgi mi yazdık? Eşit A tane işçimiz var. X metrekare halımız var ve T saat çalışıyor. yirmi dört günde örüyor. Yok, eksiğimiz yokmuş. Şimdi geldik sadeleştirme işlemine. X'ler gitti buradan. Şuradaki A'ları sadeleştirebiliriz. Şuradan da T'leri sadeleştirebiliriz. Kalan ifadeler bir bölü yirmi dört eşittir diyorum. iki bölü şurayı düzenlersek altı bölü on beş çarpı dört oluyor. İsterseniz de altı ile de dördü çarpalım. yirmi dört yazalım. yirmi dört bölü on beş şeklinde yazdık. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Yani yirmi dört bölü on beş ifadesi yirmi dört çarpı ikiden kırk sekize eşit. yirmi dört ile kırk sekizi sadeleştirip buraya iki yazıyoruz. Hocam soru işareti vardı bir de. Evet, soru işareti nereye gelecek? Bunların yanına, yani yirmi dört bölü on beşin yanına gelecek. Hemen buraya soru işaretimizi kalsın diyoruz. Şu şekilde ekliyoruz. Soru işaretimizi buradan çekersek on beş ile ikiyi çarpmamız lazım. Soru, soru işaretimiz otuz olarak bulunmuş oluyor. Demek ki otuz günde örebilirlermiş. Cevabımız A olarak işaretlendi.